Öncelikli olarak takımımla e, gurur duyduğumu e, belirtmek isterim. Bugün çok büyük bir mücadele ortaya koydular. E, buraya gelmeden evvel birçok problemimiz vardı. E, dokuz oyuncumuz eksikti. E, sarı kart cezalarımız, e, kırmızı kart cezalarımız ve sakatlarımız vardı. E, hafta içi çalışmalarımızda e, bugünkü e, gibi e, özellikle e, kenarlarla boşluk bulabileceğimizi öngörmüştük. Fenerbahçe e, asimetrik olarak kenar beklerini yerleştiriyordu. Dolayısıyla arkada boşluk e, bırakıyordu. E, biz de bunu kullanarak aslına bakarsanız üç gol attık. E, bazı kontratak pozisyonlarında da pas hatası yaptık. Bu konuda çok etkili değildik. E, ama sonuçta e, son dakikada da bir gol atarak e, buradan beraberlikle dönüyoruz ki e, kesinlikle bu maçı kaybetmeyi hak etmemiştik. Tabii ki de çalıştık e, ama öncelikli olarak e, yakaladığımız e, kontratak fırsatlarında Mert ve Osayi'nin arkasına e, geçebilme e, üzerine odaklanmıştık. E, bu şekilde e, birebirlerimizi bizim kanat oyuncularımızla yakalayabileceğimizi öngörmüştük. E, bu yakaladığımız pozisyonları da pozitif bir şekilde bitirmemiz gerekiyordu. Yani sonla, e, sonuçlandırmamız gerekiyordu. E, bunu da e, bir ölçüde yaptığımızı söyleyebilirim. E, tabii ki e, Fenerbahçe'nin e, Dzeko ve Talisca gibi e, uzun oyuncuları var, En-Nesyri gibi. E, bunların da e, maçın belli bir bölümünde orta yapabileceğini, e, bunları deneyebileceğini öngörmüştük ve bu konuda da zaten çalışmıştık. Şampiyonluk yarışıyla ilgili ilgilenmiyorum. E, bizim başka bir hedefimiz var ve bu hedef doğrultusunda e, oynadığımız maçlar, kazandığımız her puan çok önemli.